İtem tanıtımı yap buraya yazmış. Tabii ki de yapalım. Blue Dragon iki. Blue Dragon iki, e, Leonard, Pendant bir, Ranger beş, dokuz Headlet dokuz, sekiz Deathwish, sekiz Rogue Imperial Set. Yani bir yirmi yirmi beş güne ben de e, takıları üçleyeceğim. Domenico'ya girmeme sebebim şu. Benim silahlarım da dokuz. E, Deathwish yerine Golden var. Golden P K'da daha iyi olabilir. Hata yüksek. E, ben de şu takıları üçlemeyi düşünüyorum. Bir yirmi yirmi beş güne üçleyeceğim sanırım. Murdo, bu çarın A P'si Maytali'den fazla mı? Yok. E, bu çarın A P'si Maytali ile aynı olması lazım. Yani kafa kafaya olması lazım. Şöyle bakalım. üç dokuz yüz otuz. Maytali kaçtı? Dün girdik Maytali'ye. üç dokuz yüz otuz da o da herhalde. Kafa kafaydı diye hatırlıyorum. Ne yapacak adam da? Gel lan buraya, sana bir üç atayım da gör. Zınk headshot. Solo P K. Solo P K nasıl atılır? Zınk. Şuna bir bıçak deneyelim. Kaç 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 kaç. Gelin beyler. Gel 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 gel. D B mi yedik biz? Gel gel, özlemişim ulan solo P K atmayı. Kovalayın lan. Alıp alıp çıkacağız. Mesela buraya girilmez abi. Şu ön taraf bir ilerlesin. Arkada iki iki lead deneyeceğiz. Şu mesela üç yer. Tipinden belli. bir, iki, uç oğlum. üç. Geldik buna. Şuna yalandan bir F iki vuruyoruz. Bu adam da üç yiyebilir skillim geldiğinde. Uçacak bıçağı kafasına yiyecek bu arada, söyleyeyim. Uçamadı mı? Bir uçan spike. Şu okçuyu görüyor musunuz? Aa, asas geldi. Kaç kaç kaç. Bak şu okçu bana sıkan. Döndün abi buraya. Tamam mı chat? Şuna püh senin kafanı diyorsun. Çakıyorsun. O da ölüyor. Kaçıyorsun abi. Geldin abi buraya. Şuna püh mageye tek atıyorsun. Öldük beyler. Ya da ölmem lan. Abi çok kalabalık geliyor arka tarafı ya. Ben nasıl dayanacağım? Şu objeleri kullanmam lazım. Geldik abi, bir kür atıyoruz. Bence Venom alınır. Abi buradan çıkabilir miyim? Bence çıkarım ya. Net çıkarım bu arada. Venom selamun aleyküm. Çok özür diliyorum. Zıpla, kafana bıçağı yersin. Geldik abi. Bir görünmezlik. Aşağı indik. Oo, tank varıyor. Abi en sevdiğim. Varyorları çok severim. Çünkü çok kolay ölüyorlar. Yani sen varıyor. Abi adamın magesi varmış. Sana çok kötü vuracağım ya. Buna bir uçan spike yetmiş beş yaparız. Bir spike, bir yetmiş beş. Şuna bir... Abi kule nereden vuruyor? Hayır. Hayır. Şu Venom'a bir bıçak... Şuna bıçak atsam ne olur? D P'li diyemedi. İlerleyelim. Kaç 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 kaç. Bir görünmezlik. Bir toz. Bir loop. Oo, beş vs bir. Okey. Let's go. Buraya girilmez. Buraya girilmez.
Kenardan kenardan oyna. Tertemiz. Abi dönüyoruz. Taktık silahı. Gel oğlum buraya. Selamın aleyküm. Lan Berkay. Gel buraya. Selamın aleyküm lan. Berkay. Kaç Murat. <laughs> Ulan bayağı keyifli. Bayağı keyifli. Ya da şu cüllük mage'i mi alsam? Aa arkadan Edva Med. Oğlum bunu ikisini aynı anda keser bence Domenico. Şuna uçan spike. Şunun bıç... Allah ekber ben neredeyim? Kaç Murat. Teklediler teklediler. Ölmeyiz ama. Orası çok kalabalık. Şimdi çıkan kim var? Şunu mesela kıtladık. Şu var ya. Arkadaki de öldü bu arada. Spike'ı ya da bu ne kadar sağlam çıktı lan bu mage. Lan sen mage'sin kendine gel. Ha siktir. Gel buraya. Selamun aleyküm. Bak buraya geldik beyler. Burada kim var? Varıyor. Bu adamın magesi vardır diye düşünüyorum. C P'ye basıp direkt saldıracağım. Yüksek ihtimal çekilecek bu adam. Ama Asas çok iyi vuruyor Warrior'a. Öl. Çık. Tövbe, öyle şeyler demiyoruz arkadaşlar. Bak V S'miz var mı bu adamla? Bence C P'siz V S atarız. Oğlum C P'siz ne güzel vurdum lan. Harbiden çok temiz hasar. Bu Priest mi? Bir te deneyelim abi bu adama. Hemen deniyoruz. Bir ezik skill atalım. Bu adam ölür. Hele yetişir ama şu an. Ha eli düştü. Bu adamın ölme ihtimali var evet arkadaşlar. Şimdi göstereceğim nasıl öleceğini size. Hazır mıyız? Adama C P basıp ezik skill vuruyoruz. Arka geliyor. Adam öldü beyler bu. Hemen şu arkadan kurtulamayacağım. Şöyle şuraya. Vallahi Domenico yapar amına koyayım. Hayır. Hayır. İzle şimdi. Bu asası dönüp nasıl kesiyoruz chat. Zınk. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Öl artık be kardeş. Ne sağlam çıktın amına koyayım. Şurası bana geliyor. Öleceğim. Öleceğim. Z'deyim. Z'de kaldım. Bir görünmezlik. Şurada böyle bir ay durmadan P K atsam demek ki. Şu adam iki yer ya. Kardeşim görüşürüz. Bir görünmezlik. Şöyle kenara açılalım. Gel dostum gel. Umarım lupun yoktur gel. Bir yol olduğunu düşünüyorum. Mesela bu adama C P basarsak dört yer. Okçu bekle, sana da geleceğim okçu. Gel buraya oğlum. Kule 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 kule. Hayır hayır hayır. Şu adam öldü. Yok artık bu adam beyler. Söyleyeyim size. Hatta ikisi bile öldü. Önce bir bunu keselim. Sonra şuna geçelim. Hel mi attı Price buna? Arkadaş. Arkadan biri daha mı vuruyor? Bak şimdi bak. Sana bir uçayım da gör amına ki. Sen misin lan Murat? Aman Allah'ım ortalık karıştı. Kaç Murat. Kaç. Gel gel. Kenara gel kenara. İlk geleni öperim beyler söyleyeyim. Sen geber. Zınk headshot. Şu arkadan gelen mage'i gördük mü? Bence gördük. Oo. Kaç Murat. C P'yi şuna basalım. Sen de öldün. Uçan spike gelir mi? Lan adamlar öldü. Şu bıçağım öldü bu Price.
Kaç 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 kaç. Kaç. Arkası kalabalık geldi. Kaç. Okçu iyi vuruyor da kalkan falan çektiğinde şu potların falan bastığın zaman hasar az yiyorsun. Mesela şu mageyi, şu cüllük mage'i bence öptük. Zım. Uçarak keser miyiz bunu? Kestik abi. Geldik. Mehmet. Geliyorum. Hayır. Hayır. Sıkıştık. Has siktir. Herkes beni tarıyor. Herkes beni tarıyor. Arkalı önlü taranıyorum. Bu yayını izleyenler olmuştur chatte bu arada. Allah cüllük mage. Bak şimdi bir bıçak spike'a var ya. Tüh. Yazık günah ya. Abi yazıktır ya. Yazık ya. Beyler şu adama çok güzel bir iki atacağım. Hazır mıyız? Bir adım daha atarsa öldü. Hatta bana abi lütfen çektirmeyin şu mageleri. Gel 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 arkadaki sen de gel. Yanaş yanaş. Uçan spike yiyecek bu. İzliyoruz. Abi nasıl ölmezsin? Cüllük magesin sen ya. Heh, öyle tek yemen lazım. Cüllük magesin ya. Şuna bir bıçak var mı? Zınk. Adam ölüyordu lan bıçağı. Gelin lan üçünüz de gelin. Üçünüz de gel. Witch, sen gel buraya. Senin kafanı. Gel lan buraya sen de. Siz beni mi arıyorsunuz? Gel. Bu az önceki iki meç bu. Az siktir adamı çekti geriye. Dur şu meçlerden üç dört kill alayım. iki üç kill alayım ya da. üç dört abartı oldu biraz. Şuna bir yalandan vuralım. Ölmezse kaçacağım. Mageler tekleyecek çünkü beni. Adamlar bir parti olup geldi lan, şaka mı bu? Arkadan bana tor attı Price. Gel buraya. Selamun aleyküm kardeşim. Uçmazsan öldün. Sen öldün, çık. Gel buraya. Sırada kim var? Şu aşağıda. Lan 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 D B yiyeceğim arkadan lan. Beyler şu iki okçu öldü. Yani gitti, direkt gitti. Neye uğradığını anlamayacaklar eğer uçmazlarsa. Şu bir. Uçtu bu. Ama yakalar mıyız? Yakalarız herhalde. Bıçağı öldü. Bıçağı öldü beyler, hayırlı olsun. Has siktir ya. Şurada kaldı can. Warrior ton attı. Yetişemeyeceğiz herhalde. Aha daha atamaz. Daha atamaz. İleriden abi kaç Murat. <laughs> Güzel öldü amına koyayım. Ben ölmez dedim de arkadan okçular destek attı. Geliyorlar hala. Gel gel kovalayın beyler, kovalayın. Hadi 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 devam. Devam. Oo bir parti V S bir mi? Gel. Şu objeye ihtiyacım var. Gel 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 gel. Gel. Gel oğlum. Sen selamun aleyküm. Öldü. Şuna geçtik. Mehmet'e geçtik. Hatta yalan Mehmet'e direkt vuralım. Hel yetişmeyebilir Mehmet'e. Price'da F iki vuruyoruz beyler yalandan. Mehmet'e bir dönüyoruz. Mehmet artık yok. Mehmet artık yok. Mehmet artık öldü. Dumanı keselim. Duman artık yok. Bir kür atıyoruz. Dumanı rezler misin? Şuna yalandan ezik skill. Bu adam da öldü. Hel yetişmez. Hazır mıyız? Mehmet'te sıra. Mehmetciğim ölmeye hazır ol. Bir hel geldi Mehmet'e. Vurmuyoruz. Kırtı'yı basıyoruz. Sen mi geldin? Selamun aleyküm. Hoş geldin. Şuna yalandan. Zıpladı mı o? Adamlar ton attı amına koyayım. Aga şaka mısınız aga? Gerçekten komiksiniz. Selamun aleyküm uç. <laughs> <laughs> beş bin, beş bin dört yüz yedi uçan spike yedi adam kafasına. Bu adamı uçarak keseceğim. İzleyin beyler. Rezal. Çok güzel uçacağım ona. Şurada bir buk var sanırım. Tüh. O da uçacak. Bıçağı ölecek. Uç. Uçamadı. Uçamıyor. Uçamıyor. Biz bunu buraya koyacağız. Neyse bowl'a gidelim. Dur bir, bir, bir okçu daha çıkıyor. Şunu da keselim. Selamünaleyküm dost. Uçacak bu zaten belli. Oha. Nasıl vuruyor lan bu? Bu kadar hızlı. Damage atamıyor. Adamın çarı kötü. Ha. Çarı kötü olmasa sıkıntı yaratabilirdi bana.